Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz. Saf maddelerin hal değişim grafiklerinden bahsedeceğiz bu videoda. Ee, gazlar başlığının kazanımının altında, hemen hemencek altında. Ee, nedir arkadaşlar bu saf maddelerin hal değişimleri? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi siz bir maddeyi saf madde dediniz, yani su, buz, bileşik, element, bu tarz şeylere, tamam mı? Isıttığınız zaman karşınıza iki durum çıkar. Ya maddenin sıcaklığı artar ya da maddenin fiziksel hali değişir. Yani katı, sıvı, gaz. Bu şekilde fiziksel hali değişir bir maddeye ısı verdiğiniz zaman. Şimdi bunu biz grafiğe dökeceğiz. Fizikte de gördüğünüz bir konu zaten. Bakın kimyada bunun hiçbir şekilde hesaplama kısmına girmiyorsunuz. Sadece ve sadece ne yapıyorsunuz? Yorumlarını çıkartıyorsunuz. Biz suyu elimize alalım. Ee, çok kullandığımızdan dolayı suyu örnek veriyorum. Mesela eksi beş santigrat derecede bu su. Sıcaklığımız eksi beşte, eksi beşten yukarı doğru gidiyor zaman ilerledikçe. Şimdi arkadaşlar bundaki yorumlara bakacaksınız. Yorumlar şu. Eksi beşteki suyu, buzu siz ısıtmaya başladınız sıfıra doğru. Şimdi bu ısınmaya başladığı zaman, tamam mı? Bir yönünde, bakın birinci bölgede, birinci ok yönü diye şuraya yazmışım. Bunları siz kolay anlayın diye böyle tablolaştırdım. Birinci ok yönünde ısıtıyorsunuz. Sıcaklık artar. Ne yaptı? Eksi beşten eksi dörde yükseldi. Eksi üçe yükseldi. Ta sıfıra kadar geldi. Evet. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. Potansiyel enerji değişmez. Potansiyel enerji ne zaman değişir? Hal değiştirirken. Kinetik enerji ne zaman değişir? Sıcaklık artarken. Bunları böyle bilmeniz lazım. Yukarıda da zaten yazıyor. Madde homojen görünümlüdür. Sadece katı görürsünüz. Gelelim. E, bu nereler için geçerli? Sadece sıcaklığın arttığı şu birinci bölge, ikinci bölge, pardon üçüncü bölge, bir de beşinci bölge için bu üç yorumu da yapabilirsiniz sorularda. Şu düz olanlar için nasıl yorum yapabiliriz hocam? Bununla alakalı şöyle yorum yapabilirsiniz. Bakın sıcak, siz alttan ısıtıyorsunuz ancak sıcaklık sabit. Eğer siz ısıtırken sıcaklık sabitse bu ne yapıyordur? Bu fiziksel halini değiştiriyordur. Katıdan ne yapmış? Sıvıya geçiyordur. Tamam mı? Veya sıvıdan gaza geçiyordur. O yüzden şu aralıkta maddede şurada hem sıvı vardır hem de katı vardır. Yani suyla buz aynı ortamda bulunur. Burada hem buhar vardır, gaz tanecik sayısı fazladır, hem de sıvı vardır diyoruz. Hal değiştiriyordur. Hal değişimi olurken bakın arkadaşlar, sıcaklığı arttırdığınızda, yani ısıyı verdiğinizde sıcaklık artmıyorsa bu alan sıcaklığı madde potansiyel enerjiye çevirir. O yüzden potansiyel enerji artar. Sıcaklık artmadığından dolayı kinetik enerji değişmez deriz. Burada hem katı hem de sıvı göründüğünden dolayı madde heterojen görünümlüdür deriz. Bu da bir diğer yorumumuz.
İkinci ok yönünde diyor. Yani aşağı doğru siz yüz on santigrat derecedeki bir su buharını aldınız. Eksi beşe kadar düşüneceksiniz. Nasıl yorum yaparsınız? Yine bir, üç ve beşinci bölge olarak gruplayalım. bir, üç ve beşinci bölgede sıcaklık azalır. Eksi yüz, eksi, pardon, artı yüz on santigrat dereceden nereye doğru gidiyorsun? Eksi beşe doğru gidiyorsun. Sıcaklık azalıyor. Sıcaklık azalırsa kinetik enerji değişir. Bakın maddede sıcaklık değişiyorsa potansiyel enerji değişmez diyoruz. Tamam mı? Değişmedi. Madde homojen görünümlüdür. Çünkü ya gazdır ya sıvıdır ya da katıdır. Gelelim ikinci ve dördüncü bölgeler. Yani şuralarda sıcaklık azalırken neler gözlemleriz? Şimdi sıcaklığı azaltıyorsun. Pardon, e, sıcaklığı azaltıyorsun. Gitgide. E, sıcaklığı azaltıyorsun derken e, şöyle. E, ısıyı azalttığınız ortamda sıcaklıkta bir değişiklik yok. Azalıyor şöyle. E, nedir o zaman? Potansiyel enerji azalıyordur diyorsunuz. Kinetik enerji değişmez diyorsunuz o sabit olan yerlerde. Kinetik enerji değişmez. Potansiyel enerji azalır. Şimdi sıvı, gaz veya katı sıvı bir arada olduğundan dolayı da madde heterojen görünümlüdür diye yorum yapıyorsunuz. Sadece bu yorumları bilseniz sizin için T Y T kimyayı kurtarırsınız ve yeterlidir. Tamam mı arkadaşlar? Gelelim şunlara da bir kısaca hatırlatmaya, maddeler arasındaki döngülere. Maddemizin biliyorsunuz üç tane temel hali bir de plazma hali vardı. Temel halleri şunlardı arkadaşlar. Katı, sıvı, gaz. Şimdi bir madde katıdan sıvı hale geçiyorsa biz bu olaya erime diyoruz. Sıvıdan katı hale geçiyorsa bu olaya donma diyoruz. Sıvıdan gaz hale geçiyorsa bir madde buharlaşmadır diyoruz. Gazdan sıvıya geçerse yoğuşma diye adlandırıyoruz. Tamam, veya yoğunlaşma, ikisi aynı şey. Gazdan katıya bir geçiş varsa biz buna kırağılaşma veya geri süblimleşme diyoruz. Katıdan gaza bir geçiş varsa buna da süblimleşme diyoruz. Şimdi hocam bize bunlarla alakalı nasıl soru gelir diye sordunuz. Bunlarla alakalı arkadaşlar size şöyle bir hemen örnek yap- yazayım şurada. Şu şekilde soru gelir. Size der ki e, eksi on santigrat derecedeki e, X, H, X maddesi elli santigrat dereceye çıkartılırsa e, kaç defa hal değiştirilir? Size erime ve kaynama noktasını verir. Erime noktası ne olsun? E, eksi üç olsun. Kaynama noktası da sallıyorum bunları otuz olsun. Şimdi X'in nerede? üçte şu tarafta. Madde burada arkadaşlar katıdır. Erime noktasının öncesinde katı. Şu arada sıvıdır. Şu arada da gazdır. Siz bakacaksınız eksi yirmi beşte maddeniz ne halde? Katı halde. He, madde katı haldedir. Size şöyle sorur, soru sorar. Eksi on santigrat derecede X maddesi en düzenli halindedir. Eksi onda katı mı? Katı. He, en düzenli hali, bir dakika arkadaşlar.
Evet, nerede kalmıştık? Bizim ufaklıktan uyanma saati sabah saat yedi buçuk oldu arkadaşlar. Normalde bunlar uyanmadan kalkıp videoyu çekmeye çalışıyorum. Yoksa çocuk sesinden videoyu dinleyemezsiniz. Evet, e, bunlar acıkmadan hemen bu videoyu bitirelim. Şimdi e, nerede şu şeyi söylüyorduk. Eksi on da dedi size madde en düzenli halindedir. Evet, katı halde en düzenli halinde, bu şekilde yorumlar gelir. Siz bunu ısıttınız, elliye doğru gidiyorduk. Buradan neye geçti? Sıvıya geçti. Sıvıdan da elli santigrat derece bu tarafta gaz hale geçti. Madde kaç defa hal değiştirdi? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza iki defa hal değiştirmiş diyoruz. Bu şekilde yorumlar olur. Veya size der ki elli santigrat derecede en düzensiz halindedir. E, gaz halinde evet en düzensiz halindedir diyoruz. Soru tarzları bunlardır. Ö S Y M hep böyle sormuştur. Ee, şurada arkadaşlar mini bir testimiz var. Kazanım testimiz her zamanki gibi, bunu çözelim. Bundan sonra videomuzu sonlandıracağız. Diyor ki gazlarla ilgili hangileri doğrudur? Gazların yoğunluğu katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Çünkü gazların hacmi daha büyüktü. Ga-, şöyle bir su örneği, buz örneği vermiştik. Buz buradaydı. Gaz hale geçince ne oldu? Hacim her yerde arttı. O yüzden öz kütle düşüyordu. D eşittir M bölü V. Kütle değişmedi ama hacim arttı. Öz kütle değişti. Yani yoğunluk değişti. Evet, daha düşüktür. Gaz tanecikleri ortalama kinetik enerjileri mutlak sıcaklığa bağlıdır. Kinetik enerji dediğimiz şey sıcaklığa bağlı arkadaşlar. İster santigrat derece deyin, ister mutlak sıcaklık deyin. Ancak biz gazlarda mutlak sıcaklık dediğimiz Kelvin'i kullanıyorduk. Evet, buna bağlı mı, sıcaklığa bağlı mı? Sıcaklık arttıkça artıyor, azaldıkça azalıyor. Doğru. Gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir. Evet, e, gazdan belirli bir hacimler yoktu. Kap ne kadar büyükse hacim de o kadar da. Cevabımız bir, iki, üç Edirne'dir diyoruz. İkinci soruya bakalım. yüz santigrat derecedeki su buharı sıfır santigrat derecedeki buz haline dönüştürürken hangileri değişir? Kimyasal özellik değişir mi madde? Şimdi madde H iki O. Su, su buharı H iki O. Buz taneciğini o da H iki O. E, kimyasal özellik değişmedi. Kinetik enerji sıcaklığı azalttığından dolayı, yani sıcaklıkla alakalı bunlar değişir. E, potansiyel enerji de değişir. Bu da sıcaklıkla alakalı hangileri değişti? iki ve üç Denizli değişti diyoruz. Üçüncü soru, bakın Ö S Y M'nin en çok sevdiği ve sorduğu soru tarzı geçmiş yıllarda. X, Y, Z maddeler normal basınçta erime ve kaynama noktaları şöyledir demiş. Aynı basınçta X, Y, Z maddelerle ilgili hangileri doğrudur? X'in gaz olduğu durumda X nerede gazdır? Şu alanda gazdır. Bakın şu alan sıvı, orta sıvı, şu orta sıvı. Sol taraf katı, sağ tarafta gaz haldedir. X'in gaz olduğu durumda Y ve Z sıvı olabilir. Yani atıyorum altmış iki santigrat derecede Y, Y sıvı olabilir mi? Evet olabilir. Z sıvı olabilir mi? Olabilir. Bu doğru diyoruz. Y'nin katı olduğu durumlarda, yani şu on dördün daha bu tarafında, hadi on üç olsun. Ee, X ve Z sıvı olabilir. X sıvı olabilir mi on üç santigrat derecede? Oluyor. Z olabiliyor mu? on üçte Z bak şu tarafta katı halde. E, olamaz. Gitti. Z katı sıvı olamaz. Katıdır. Z'nin sıvı olduğu sıcaklıkta şu alan sıvı olduğu sıcaklık. X ve Y gaz veya e, X ve Y sıvı veya gaz olabilir. X'e bakıyorsunuz şurada yüz onda sallıyorum. yüz onda e, Z sıvı mıdır? Sıvıdır çünkü bu aralıkta. X gaz olabilir mi? Olabilir. Y gaz olabilir mi? Olabilir. Tamam, bu doğru. Bu bir. Sıvı olabilir mi? Ona bakalım. Mesela otuz santigrat derecede e, Z sıvı, otuzda sıvı. E, Y otuzda sıvı olabilir mi? Olabilir. X de olabilir. He, bu da olabilir. Demek ki cevabımız bir ve üç diyoruz. Ceyhan. Geçelim bir başka soruya. Yine ÖSYM'de çıkmış bir sorunun birebir benzeri arkadaşlar. Aynısı değil de çok çok benzer. Bir iki kelime değiştirdim. Bunlar bu arada hep çıkmış sorulardan biliyorsunuz. Özümleyerek soru yazmaya gayret ediyorum. O yüzden bu sorulara dikkat edeceksiniz. Saf bir katının ısıtılması ile ilgili sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Arkadaşlar bir maddenin saf olduğunu şuradaki doğruya bakarak da anlayabiliriz. Eğer bu do- düzse tamam, bu hal değiştiriyordur. Saf madde hal değiştirirken bu şekilde düzdür. yüzde doksan ihtimalle bu madde saftır. yüzde on ihtimalle saf olmama ihtimali var. O da karşınıza çıkmaz zaten. Buna göre aşağıdakilerden hangileri yanlıştır demiş. T bir katının kimlik özelliği, T katının kimlik özelliğidir demiş. Şimdi burası ne? Hal değiştiriyor. Hal değiştirme özelliği nedir bizim için? Kimlik özelliktir. Yani erime noktası veya kaynama noktasıdır. Bunlar kimlik özellik. Doğru. Ee, C A'nda madde tamamen sıvı haldedir. C A'nın neresi? Şurası. Şimdi saf bir katı diyoruz. Katı dediğinden dolayı bakıyorsunuz. Ee, şurada katı, katıdan sıvıya geçiş, katı artı sıvı. Şöyle katı yazalım, yazamadım, bir daha yazayım. Katı, katı artı sıvı. Burada da sıvı. Evet. Tamamen sıvı halde doğru. A B aralığında madde heterojen görünümlüdür. Şurası katı artı sıvı olduğundan dolayı heterojen görünümlüdür. Yine doğru. T anında katının kütlesi değişir. E, kütle değişmez arkadaşlar. Kütle burada on gram e, katı varsa burada da on gram sıvı olacak veya on gram katı sıvı olacak. Kütlede bir değişiklik gözlemlemezsiniz. Kütle korunur. O yüzden cevabımız Denizli'dir diyoruz. Sıfıra aradığında kinetik enerji artar demiş. Sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerji artar diyoruz. Bu da doğru bizim için. Gelelim son sorumuza. Su buharı ile dengede olan kapalı bir kaptaki sıvı ısıtılırsa. He, bak şimdi bir tane kap var. Tamam mı? Şöyle bir kap var. Bunun içinde sıvı var. Bir de sıvının buhar hali var. Sıvıyı ısıtırsan hangiye doğru olur? Toplam kütle, toplam kütle arkadaşlar değişmez. Hiçbir zaman değişmez. Tamam mı? Bu bir kere doğru. Her zaman doğrudur. Toplam kütle hiçbir zaman değişmez. Toplam potansiyel enerji. Şimdi ısıttığınızdan dolayı eğer hal değişimi yoksa potansiyel enerji artabilir mi? Artar. E zaten ısıtıyorsun her şekilde. E, potansiyel enerji illaki bir, şey, bir yerde artmıştır diyeceksiniz. Doğru olabilir mi? Olur. Toplam kinetik enerji soğutursan azalır. Isıtırsan artar. Soğutmuş bu. Ama biz, bize ne diyor soruda?
Ee, su buharıyla dengede olan kapalı bir kapta sıvı zamanla kinetik enerji demiş. Hayır, kinetik, toplam kinetik enerji arkadaşlar bu şekilde değişmez. Azalabilmesi için ne olması lazım? Soğutulması lazım. E, ha hocam ısıtmıyoruz şu an. Hani soruda ısıttığımızı söylemiş miyiz? Söylememişiz. E, ancak aslında evet bunu ha diyor ısıtını söylemiş. Ben onu diyecektim. Isıtılırsa demek zorundayız diyecektim. Evet, ısıtılırsa demiş. Isıtılınca artması lazım. Ee, burada yanlış vermiş diyoruz. Cevabımız bir ve iki Ceyhan olacak arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda e, maddenin plazma halinden bahsedeceğim sizlerle arkadaşlar. Zaten kısa bir yer. Ondan sonra bu üniteyi bitirmiş olacağız. Bu üniteden sadece burası kaldı. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi davranın.